Başkanım, Hamdi'ye ne olacak şimdi? Çok kritik bir süreçten geçiyoruz.
Daha önemli bir mevzumuz var. Masa başsız kaldı. Ejder'den önce hamle yapmalıyız. Hamdi'nin yerine masanın başına sen geçeceksin.
Artık ben varım.
Petraso'ya girersek hem kapsüllerin yerini buluruz hem de büyük planlarını çözeriz.
Çantada bir tane nano bilgisayar göreceksiniz. Ufak bir çip. Onu bilgisayara bağlayın lütfen. Kapsülleri dört farklı noktada muhafaza ediyorlar.
Seni köşeye sıkıştırdım kraliçe. Adım adım yaklaşıyorum.
Kapsüller burada teyakkuza geçtiler.
Selin'i bir hain olduğu için, her gün ekmeğini suyunu paylaştığı milletine layık olmadığı için öldüreceğim. Selen ne yapıyorsun?
Demek anladınız.
At şu silahı, bir kaza çıkacak.
Bu anı o kadar bekledim ki.
Teşkilat bugün TRT 1'de.